Telefon dinleme. Telefonunuz dinleniyor mu? Telefonunuz dinleniyor mu? Öncelikle telefon dinleme şekilleri farklıdır. Bazen sizin aramalarınız, konuşmalarınız dinlenir. Bazen de telefon durduğu yerde sizi dinler. Şimdi öncelikle telefonunuz dinleniyor mu? Nasıl anlarsınız? Yapmamız gereken ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Tekrardan göstereyim. Ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Burada ayarlar bölümüne giriş yaparken aklıma şu geldi. Telefonunuza her bilmediğiniz uygulamayı yüklemeyin. Uzaktan duyduğunuz uygulamalar sizin telefonunuzda bilgilerinizi çalar, şifrelerinizi çalar, ekranınıza, kameranıza her zaman erişir. Onun için her bulduğunuz uygulamayı yüklemeyin. Diyelim ki bir uygulama yüklediniz. Yüklemeden önce yorumlarına bakın. Yorumları size her şeyi zaten açıklayacaktır. Bazen yorumda der ki ücretsiz yazar. Ama bakmışsınızdır yorumda ücretli olduğunu herkes yazmıştır. Onun için her uygulamayı telefonunuza yüklemeyin. Telefonun üzerinde gelen uygulamalar zaten sizin işinizi görür. Telefonunuz dinleniyor mu? Tekrar dönüş yapalım şimdi. Burada yapmanız gereken, tekrar göstereyim. Ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Aziz Allah. Bu arada ezan okunuyor. Şimdi geldik gizlilik bölümüne. Ayarlardan gizlilik bölümüne geliş yaptık. Ve burada uygulamalar var. En üstte kamerayı kullanan uygulamalar. Bakın şöyle göstereyim. Kameranın altında da mikrofonu kullanan uygulamalar. Bakın burada mikrofonu şu anda hiçbir uygulama benim telefonumda kullanmıyor. Mikrofonu kullanan uygulamaları buradan bastığınızda, mikrofona bastığınızda bakın burada diyecek ki uygulamalar hassas verilere ve kamera ya da konumunuz gibi telefonunuzdaki özelliklere erişmek için izin vermenizi gerektirir. İzin kullanımı izinleri hangi uygulamaların ne zaman kullandığını gösterir. Bir uygulama arka planda mikrofonu açıyor mu? Buradan öğrenebilirsiniz. Herhangi bir uygulama izinleri rahatsız olmanıza neden olacak şekilde kullanılıyorsa gizliliğinizi korumak için izni hemen reddedebilirsiniz. Dediği gibi buradan izni hemen reddetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Söylediğim gibi biz sadece telefonun içindeki uygulamaları kullanıyoruz. Dışarıdan herhangi bir uygulama yüklemiyoruz. Onun için bizim takipçimiz İlk başlayan takipçilerimiz telefon dinlemeyle başladı. O gün bugündür. Çok şükür hep güzel uygulamalar size tavsiye ediyoruz. Güvenli uygulamalar tavsiye ediyoruz. Burada da telefonun kendi uygulaması. Zaten mikrofona giriş yapıyorsunuz. Biraz önce açtım, okudum sizin için. Mikrofona erişen uygulama sizin bilmediğiniz bir uygulamaysa o uygulamayı buradan iznini iptal ediyorsunuz. Mikrofon iznini. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler. İyi günler.